Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim ismim Ada. Sizler nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak e, bunun için bir arka plan lazım P K X D'den. Benim var fakat size göstermek için bir daha yapayım. Fakat yanına karaktersiz. Karaktersiz yapacağım bildiğiniz. Sadece böyle yazı falan yazacak. O yüzden ilk bir arka planı almamız lazım. Şimdi oyunumuz yükleniyor. Ben de o sıra sizinle konuşayım dedim. Hadi. Benim tabletim hiç donmazdı. Şu an uzak uzak değil de yani internete yakın bir yerde değilim. O yüzden biraz kasıyor olabilir. Çünkü internete çok az yakın yani. Bir de ses kalitesi de kötü olabilir, yine tekrar kusura bakmayın, her videomda söylüyorum ama. Ee, şimdi ilk olarak istediğiniz bir yerin fotoğrafını alıyorsunuz. Hemen bulalım. Neden bu kadar kasıyor? Şöyle kardan adamın fotoğrafını mı alsam? Alayım. Ben bunu beğendim arkadaşlar. İlla şey olması gerekmiyor ama kardan adam. Şöyle çektik. İsterseniz bir şeyler ekleyebilirsiniz ama göstereceğim uygulamada zaten çıkartmalar falan var. Sadece ben rengini değiştirmek istiyorum. Hmm. Şunu yapalım. Ve bunu şimdi S S alıp kırpacağız. Şöyle S S aldık. Alamadık. Tıklayamadım. Aa, hadi. Depolama alanım da yok. Hadi ama. Arkadaşlar ben bunu bir alıp geleyim. Arkadaşlar aldım ve kopyalayıp kaydediyorum. Zaten fotoğraflara kaydedildi. Gereken uygulamalar Ee, arkadaşlar bir sürü oyun. PicsArt. PicsArt lazım. Eğer karakterli istiyorsanız Eraser kullanabilirsiniz. Ee, bu arada bu video kimseden çalıntı değildir. Çalıntıysa da kusura bakmayın yani biriyle aynısı da. Arkadaşlar bu arada benim en büyük hayalim böyle karakter olmak. O yüzden lütfen ee, reklam çıktı. Evet arkadaşlar, şu kısma basıyoruz. Ee, PicsArt'dan ilk girdiğinizde böyle bir yer çıkıyor. Sonra artıya basıyoruz. Sonra bir resim veya video düzenleyin kısmına basıyoruz mor yere. Sonra fotoğrafları seçiyoruz. Ben seçtim. Evet, zaten gördüğünüz gibi bir sürü özellik var. Ee, şimdi yazı yazacağız. Ben bu videoya uygun bir yazı yazacağım. Şimdi şu metin kısmına giriyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Metin kısmına giriyoruz. Ay. Arkadaşlar şimdi bir dakika arkadaşlar ya. Nerede bu mouse? Arkadaşlar mouse'umu bulamadım, şaka gibi. Neyse artık dokunmatik kullanacağız. Bu arada bilgisayar değil, tablet, klavyesi ve mouse var sadece. Ee, ne yazalım arkadaşlar? Bir dakika. K fotoğraf yazacak. Tamam. Şu an ben temaya uygun yapacağım. Pardon. Açık mı video? Ha. Şimdi ayarlıyoruz. Şöyle yazıyı biraz büyütmek istiyorum. Çok da büyük olmasın. Tamam. Şimdi böyle yazının şeyini seçeceğim. Bir dakika.
Şimdi bir tane yazı şekli vardı. Bayağı büyüktü. Ee, geçtim mi onu? Aa. Heh, buydu. Tamam. Arkadaşlar, yazı nereye gitti? Şöyle yapayım ya da. Ya sabır. Hı. Tamamdır. Şimdi altına bir de şey yazalım. İyi seyirler yazalım. İyi seyirler. Emoji, emoji koymayayım ya. Bir de umarım beğenirsiniz mi yazayım? İşinize yarar sanırım. Yok. İyi seyirler. Yazdım. Şimdi aynı renk olması lazım. Na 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 na. Geçtim mi kız? Heh. İyi seyirler. Tamam. Şimdi çıkartmaya giriyoruz. Buradan bir tane seçelim. Arkadaşlar ben bu arada bunu bir tane kanaldan izlemiştim. Daha yeni başladığım için. Sonra bana kuzenim göstermişti. Kuzenimi de takip edebilirsiniz. Ali Kemal Oyun'da. Onun dört yüz abonesi vardı sanırım. Bu arada eğer beni buradan izliyorsa onu çok öpüyorum. Videoma yorum yap lütfen. Ve beni takip et. Şimdi ben bunu başka bir kanaldan izlediğim için Tema ve P K X D yazıyordu. Ben de merak ettiğim için yazmıştım. P K X D yazacağız.
Şöyle biraz küçültüp yana ekliyorum. Tamam. Ay metin çıkartmadan o da tema yazınca çok güzel şeyler çıkıyordu. Ben bunu e, bir iki hafta önce falan denemiştim. Şu anda sizlere göstermek istiyorum. Siz... Tak tak diye sesler geliyor. What? Hadi. Arkadaşlar ben korkmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, yer değişikliği yaptım. Geçeyim. Ne oluyor arkadaşlar ya? Bir şeyler ters gidiyor. Yok, bu olmaz. Çıkart. Ma. Şu an P K X'de karakter. Neden olmadı? Ya sabır. P K X'de karakter. Karakter hangisini ekleyeyim? Şöyle şunu ekleyeyim. Tamam. Bir de şöyle emoji eklemek istiyorum. P K X'de emoji. Neden hiç P K X'de çıkmadı? Karakter yazınca daha güzel şeyler çıkıyordu.
Şimdi bunu ekleyeyim. Tamam. Şimdi bunu S S alıyoruz. Şimdi şöyle kırpıyoruz. Kopyala kaydet diyoruz. Şimdi bu kadar video. Şimdi diyorum bir de. Arkadaşlar, isterseniz bunun şey halini de paylaşabilirim. Kapak fotoğrafı nasıl şey yapılır, paylaşılır. Onu yapacağız bir de. Bay bay.